Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kaderimin Oyunu dizisinde Helin Cemal'i neden öptü? Helin'in Cemal'i öpme sebebi neydi? Peki Cemal bu duruma ne dedi? Şimdi bu soruların cevabı videomuzda. Videomuza geçmeden önce Gerçek Fragman TV YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol. Her zaman ilk sen izle. Kaderimin Oyunu dizisinde Helin herkesin içerisinde öyle bir mesaj verdi ki bu mesajı duyunca şok olacaksınız. Bilindiği gibi Helin'in yengesi Helin'in evliliğine dair ve Cemal'e dair bir takım dedikodular yapmaya başladı. Bu dedikodular Nedret'e kadar ulaştı ve Nedret de kızına bu durumu söyledi. Ve bu duruma sinirlenen Helin herkesin içerisinde öyle bir mesaj vermeliydi ki bunun da en güzel yolu herkes Ahmet'in doğum gününde toplanmışken Helin orada bir mesaj verdi ve Helin Cemal'i dudaklarından öptü ve bu öpücük ile Helin istediği mesajı verdi. Çünkü Helin Cemal ile olan evliliği bitecek dedikodularına karşı Cemal'i öptü. Oysa ki Cemal bundan hoşnut olmadı. Çünkü orada Asiye ve çocukları vardı. Ancak çaresiz kaldı ve Helin'in amacı buydu. YouTube kanalımıza abone olun.